Bakın arkadaşlar, yine her zamanki gölün kenarına geldim. Gençler botlarıyla dışarılarda gölün üzerinde geziyorlar. Bakın böcekler bile çıkmış artık çünkü otuz derece arkadaşlar Hollanda ve hafif nemli. Tam bir sahilde, Antalya'da, Bodrum'da gibi. Yani aynı öyle bir hava var şu anda. Görüyorsunuz. Botlarla geziyorlar. Bunların çoğu bot sahibi ama şu ileride şu gördüğünüz kırmızı ışığın orada da şey edebilirsiniz. Ne onun adı? Bakın gençler geziyor. Görüyorsunuz. Burada pizza, e, şurada kafeler var. Pizza ısmarlıyorlar. Ondan sonra şu ileride e, gemilerin, botların yanaştığı yer var. Orada arkadaşlar e, şey diyorlar, pizzalarını alıp gölün ortasında yiyorlar arkadaşlar. Böyle otuz derece geziyor insanlar. Yeşillik kokuyor güzel. Mis gibi. Suyun o yosunlusu havası var. Ördekler geziyor. Karşıda Arjantin restoranında insanlar yemek yiyor. Bakın kurbağa sesi. Köpek de bakıyor, kakasını yapıyor. <laughs> Çok güzel bir ortam arkadaşlar burada.
İşte böyle arkadaşlar, bakın buraya geliyorlar. Buradan şu şekilde gördüğünüz gibi şu karşıdan şöyle yürüdüm geldim. Şöyle gemilerle yanaşıyorlar. Buradan pizzalarını ve yiyeceklerini alıyorlar. Ondan sonra tekrar göle devam ediyorlar. Bakın Hoogvliet süpermarketteyim. Ufak tefek bir şeyler aldım. Çıktım, şu evleri size göstereyim dedim. Bunlar yapılıyordu biliyorsunuz. Gittim geldim. Bakın neredeyse bitmiş. Çok sıcak. otuz derece var. Park yeri Hoogvliet'in. Spagheroni diyor. Evet arkadaşlar, ne yapıyorum? Neredeyim? Bakın. Terliklerimle hava sıcak. Aşağı yukarı otuz derece yakın yaz havası arkadaşlar. Karşımda bakın Burger King. Burger King. Burada Starbucks. Hemen yanında McDonald's. Hemen yanında K F C var. Ee, şurası da şu yolda bakın, orada arabalar gidiyor. O yolda böyle gidiş geliş yolu, oradan yalnız otobana çıkıyor. Otobandan Rotterdam, Utrecht veyahut da Den Haag, Lahey'e doğru gidersiniz arkadaşlar. Bakın McCafe diyor. Bu tarafta işim vardı. Bramladaj'da patates kızartması. Hollanda'nın en meşhur patates kızartması şeyi, markası. Ne yapacağım arkadaşlar? Karnım acıktı. Yoldayım. Saatte şu anda beşi on geçiyor. Şöyle bir karpuz, buzlu karpuz suyumu içsem diyorum. Ama karnım da acıktı. Ne yapayım? Kaça kadar açıkmış bakalım bir. Restoran diyor, pazardan perşembeye kadar on bir. on bir. Cuma, cumartesi on bir on iki diyor. Yoksa şöyle bir menü mü alayım diyorum arkadaşlar. Bakın. Tavuk burger, yanında kolası, patates kızartması ve dört parça tavuk dört doksan beş.
Öyle bir şey mi yapsam diyorum. McDonald's mı yesem diyorum. Burger King mi gitsem bilemedim. Sizce ne yiyeyim? Bence şu menü iyiydi. dört doksan beşe de iyiymiş bence. Burası Zoetermeer'e yakın arkadaşlar. Zoetermeer videoma bakın. Şöyle yapayım o zaman ben. Öyle bir menü alayım. Böyle arabayla da gelip alabiliyorsunuz hepsinde. Öyle yapalım. Girelim içeri bakalım nereden gireceğiz. Şuradan. Açıldı. Böyle de Hier op eten burada ye, burada ye, yemek istiyorum veyahut da meenemen götüreceğim. Bakın Fransızca, İngilizce, Almanca da var. Götürelim diyelim. Meals diyor. Anlamadım. Ben şundan alacağım arkadaşlar. Crunchy barbecue, crunchy cheeseburger diyor. Barbekülü daha iyi. Yok, domuz istiyor musun diyor. Bakon. altmış kuruş ekstra. Nee bedankt. Hayır, teşekkür ederim. Ondan sonra sos istiyor musun diyor. İşte her türlü sos var. Garlic mayo. Garlic mayo alalım. İçeceğimizi de sisi mi alalım, sevirip mi alalım? Ne alalım? Bence şöyle alalım. Pepsi alalım. Nee bedankt. Hayır. Başka bir şeyler yer misin diyor. Mesela mısır tavuk parçası iki buçuk lira. bir yetmiş beş patates iki buçuk lira üç tavuk parçası. Hayır. Tamam, sos da aldığım için yanında beş yetmiş beş oldu bakın. Verder naar betalen. Devam, verder devam. Ödemeye betalen ödemek. Evet. Bestelling afronden diyor. Ödemeyi yapalım. Bakın. Tamam diyor. Kartı tuttuk. Bitti işi. Bononu al diyor. Bonosu yok. Heh, çıktı. Bonomuz çıktı. beş yetmiş beşe karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Bakın böyle kolanızı içtiniz bitti. Yeniden doldurabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz peçetesi.
Kağıttan ne bunun ismi? Kapak. Numaram beş yüz yetmiş üç. Hazırlanıyor diyor. Menülere bakın, fiyatlara. Görünüyor mu? Bence görünüyor. Acaba nerede yesem? Şurada mı yesem? Oturup şöyle dışarı bakarak. Yoksa dışarı mı çıksam, dışarıda mı yesem bilemedim. Şöyle yemeğim geldi arkadaşlar. Şuradan bir iki peçete alayım. Bir tane de şu meretten alayım. Adını unuttum. Sonra aklıma gelir. Bence ben dışarı çıkayım. Hatta arabamda yiyeyim. O da olabilir. Şu anda yoğunum çünkü. Bir yere yetişmem de gerekiyor. on dakika sonra orada da olmam gerekiyor. Haber geldi. Ondan dolayı ne yapıyorum? Arabama gidiyorum. Arabamda gezerken hem de müziğimi açarım, müzik dinlerim. Yemeğimi yerim arkadaşlar. Öyle değil mi? Şöyle merak ettiniz mi? Merak etmişsinizdir kesin ya içinde ne var diye. Onu ben olsam ben merak ederim. Bir YouTube videosuna baksam. Onun için şurada açayım göstereyim size. Ondan sonra gideyim değil mi? Şu kolamız. Uçma. Şu kolamız. Şu sosumuz. Şurada hamburgerimiz var. Yani tavuk burgerimiz var. Şurada da içinde ne var arkadaşlar? Bakalım şöyle. Bakın patates kızartmasıyla tavuk. İçine koymuşlar peçeteyi zaten. Önemli değil. Ben bunları geri doldurayım. Arkadaşlar gördünüz dört doksan beşti. Ne geldi? Üstüne ee, şöyle alalım. Bakın. dört doksan beşte ne geldi üstüne? altmış, yetmiş, seksen kuruş geldi. beş yetmiş beş oldu arkadaşlar. beş yetmiş beşe bunca yemeği yiyeceğim, karnımı doyuracağım yani. Düşünün. Mükemmel değil mi? beş lira yetmiş beş kuruşa karnımızı doyuruyoruz. K F C'de yemek yiyoruz. McDonald's'ta yemek yiyoruz. Starbucks'ta kahvemizi içiyoruz. Hava güzel. Yemeğimiz elimizde. Hayat güzel.
Yaz geldi. Yaz geldi mi hayat güzel oluyor. Yağmurlu olsa da güzel Hollanda ama tabii yaz bir başka. Bakın bu menüyü aldım. dört doksan beş, yetmiş kuruş da mayonezine verdim. Şeyli, sarımsaklı mayonez aldım seksen kuruşa. Öyle arkadaşlar. Ben devam edeyim. Yemeğimi yerim. Başka bir durumda, başka bir görüntülerde, başka bir halde rüzgarın beni sürüklediği o yerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet. İzinden geldim. Karaman'dan geldim. Türkiye'den sonra ilk Action şeyime geldim. İlk Action ziyaretimiz arkadaşlar. Bakalım yeni neler gelmiş. Tabii ki yazlık ve izinlik meseleleri gelmiştir. Bakın bu böyle su dolduruyorsunuz içine sprey. Şu şekilde. Hem su fışkırtıyor hem de vantilatör görevi görüyor. Çantalar var. Çantalara bakacağım. Bakın National Geographic diyor. Bunlar sağlam oluyor. Hep yaz. Yaz için oyunlar. Yani öyle işte dolaşalım arkadaşlar biraz. Yani kısa bir özel bir action videosu değil bu. Araya atalım. Belki siz de özlemişsinizdir. Action'ı. Action'ın halleri. Bahçe şeyleri. üç lira kırk dokuz kuruş diyor bakın. Güneş enerjisiyle şarj ediyor. Akşamları da şu şekilde. Hem de kaya şekli var. Güzel. Cam. iki doksan dokuz diyor. bir doksan dokuz. Parasollar. Şöyle mesela on litre katlanabilir. on litre açtık, katlandıktan sonra açtıktan sonra on litre su dolduruyorsunuz. Şöyle bir de çeşmesi var. bir seksen yedi arkadaşlar. bir seksen yedi. Dondurma koymak için görüyorsunuz. dokuzlu. üç doksan dokuz. Veyahut da böyle şöyle içecek dolduruyorsunuz. Pipetiyle beraber Böyle katlanabilir. Küçülüyor. Böyle bir şey var. üç yirmi dokuz. Mangallık eşyalar falan feşmeke işte arkadaşlar. Bakın Action böyle. Biliyorsunuz artık Action anlatmama gerek yok size. Her şey var burada. Bakın böyle plajda oturmak için katlanabilir sandalyeler var. dokuz doksan beşmiş. dokuz doksan beş. Şöyle. Bakın. De- değişik renkleri var. altmış dokuz kuruş. Evet. Neredeyim? Merkezdeyim arkadaşlar. Rotterdam'ın merkezi. Bakın tam karşımda kapalı çarşı hal. Ee, bunun videosunu yapmıştım. İzlersiniz. Bisikletimin üzerindeyim arkadaşlar. Şöyle ufak bir işim vardı. Onu hallettim. Şu aradan yavaş yavaş insanları şöyle seyrederek gidelim dedim. Sizler de seyredin dedim. İnsanlar ne halde, ne durumda. Oturanlar, yürüyenler, gezenler, gülenler, somurtanlar, yemek yiyenler. Şuradan şöyle yavaş yavaş ineyim. Burası arkadaşlar Salı Pazarı diyorlar. Buraya merkeze tam bu ortaya e, bakın martılara pazar kuruluyor. Pazar alanı burası. Turist çok bakın. Fotoğraf çekiyor turistler. Siz de bu görüntüleri izlerken de tabii ki turist gözüyle bakacaksınız. Hani bazen bir ülkeye veyahut da bir yere gidersiniz, bir şehre. Turist olarak o turist hislerle gezersiniz ya. Bazen sormaz mısınız kendi kendinize işte buranın yerlisi acaba ne düşünüyor? Yerlilere bakarsınız ya bu adamlar sanki her zaman tatilde hissi verir size ama değildir tabii ki. İşte o karşıda düşündüğünüz arkadaş da ben oluyorum. Ben yerliyim. Yerliler böyle arkadaşlar. Fazla e, turist kadar bir enteresizlik kalmıyor tabii. Çünkü aynı şeyleri görüyorlar. Bakın karşıda Lawrence Kilisesi. Şuradan gittiğiniz zaman da direkt tam e, alışverişli dükkanlarının merkezinin olduğu yere gelirsiniz.
Lawrence Kilisesi arkadaşlar, bir bakalım mı? Yanından geçelim şöyle. Bunlar da siyahi arkadaşlar. Bunlardan, bu arkadaşlardan çok yaşıyor. Antilyan, Surinam, Aruba, Curaçao dedikleri eski Hollanda'nın sömürgeleri. Burada ne oluyor acaba? Birisi yerde yatıyor. Allah Allah. Bir bakalım. Neden yerde yatıyor bu? <laughs> Allah. Görüşüyorlar. Fotoğraf çekiyor birisi, senin fotoğrafını çekiyor dedi adam. Böyle bakın turistler bunlar, Japon veya Çin turistler. Güzel arkadaşlar. Bugün bulutlu biraz ama hava yirmi dört yirmi beş derece halen. Öyle soğuk değil. Ara ara hafiften yağmur damlacıkları damlıyor. Tam yağmıyor. Burası da Lawrence Kilisesi arkadaşlar. Ve karşınızda da Erasmus'un heykeli. Burada bir videomda yine buraya gelmiştik, Lawrence Kilisesi'ne. Girdim de öyle kaçak girmiştim. Bak bugün açık diyor. Vandaag today. Bugün, bugün bu İngilizce, bu Hollandacası. Lawrence Rotterdam open, açık demek. Şöyle girelim bakalım. Kapısına bakın. Güzel. Bence güzel arkadaşlar. Kapı kendiliğinden açıldı. Ingang diyor. Ingang giriş demek. Bu da kendisi açıldı. Güzel. Çıkabilirsek çıkalım değil mi? Şöyle arkadaşlar. Şimdi baktım da bu e, şeye, kuleye çıkmak, yani en tepesine çıkmak sadece çarşamba günleriymiş. E, bugün çarşamba değil. Bugün perşembe. E şimdi parayı ödemişken de e, oraya da çıkayım dedim yani. Zaten şöyle işte bakın. Bu görüntüyü almıştım. İçeriden de almıştım. Şimdi bugün parayı ödeyip de burayı çekmenin bir anlamı yok. Çıkamadıktan sonra değil mi?
Onun için ne yapalım? Çarşamba günü bir gün gelelim hava güzelkene. Beraber dışarıdan tüm Rotterdam merkezini, çarşısını yukarıdan sizlerle beraber izleyelim. Alalım. Öyle. Geri çıkıyoruz. Takipçilerim Özlem ve Fatih ile burada oturmuştuk. Hatırladınız mı? Evet, şöyle yavaş yavaş aheste aheste pedalları çevire çevire eve doğru gideyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.